Bugün bir yorumun üzerine herkese bedava Brawl Pass verdiğini iddia eden bir kulübe girdik ve kulüpteki herkes Brawl Pass aldığını iddia ediyordu ve video gerçekten sürpriz bir sonla bitti. Bence sonuna kadar izlemelisiniz. Selam gençler, evet bugün manyak bir videoyla karşınızdayım. Zaten bu aralar devamlı bir manyak videolarla karşınızdayım. Vallahi son son kanal telif yiyecek diye korkuyorum. Çünkü biraz sıkıntılı videolar çekiyoruz ama sorun yok arkadaşlar. Yani inşallah. Bugün gençler ne yapıyoruz biliyor musunuz? Brawl Stars'ta bedava Brawl Pass veren kulüplere giriyoruz. Bu arada bu videoda herhangi bir şekilde clickbait yok. Video sonuna kadar izleyin kesinlikle. Bir takipçimizin yorumu üzerinde bir tane kulübe gireceğiz. Hatta birkaç tane kulübe gireceğiz. Ama bir tane önemli kulüp var. Orayı özellikle görmenizi istiyorum. Bayağı bir yorum gördüm. Bedava Brawl Pass verdiğini iddia edenler var. Zaten bugün hepsini tek tek göreceğiz. Bakalım gerçekten veriyorlar mı? Bu arada bundan sonra yayın açmayacağım ve videolara daha fazla odaklanacağım. Haberiniz olsun. Girişi çok uzattık yine. Hemen hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, girişte bahsettiğim kulüplerden önce bir iki tane farklı kulüplere bakacağız. Ondan sonra o dediğim kulüplere bakacağız arkadaşlar. Bu arada sırf bu video için kendi ana kulübümden çıktım. İnşallah bir daha kulübü patlatmazlar. Neyse. Hemen birkaç tane kulüp arayacağız. Ondan sonra o kulüpleri göstereceğim. Bayağı efsane bir video olacak. O yüzden ne yapıyorsunuz? Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Attınız değil mi? Öncelikle buraya bedava elmas yazıyorum arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde ara kısmına geldik ve bir sürü kulüp var. Onlarca, belki de yüzlerce değil, 60 tane kulüp varmış. Evet. Şimdi buradan birkaç tanesine böyle bakalım arkadaşlar. Neler varmış neler yokmuş. Şöyle 25 kişinin kalabalık bir kulübe gidelim. 25 kişilik bu kulüp ve bir saniye buna girmeyeceğim. Burada ne diyor? Arkadaşlar vallahi 2000 elmas hilesi biliyorum. Gelin isteyen bana istek atsın. Hileyi söyleyeyim. Has hesabım 160.000 K elmas geldi. Kulübün başkanı burada mı? Bir saniye, başkan nerede? Başkan kimmiş ona bir bakmak istiyorum. Ulan başkan nerede? Aha buldum seni Uras. 2000 kupasın ve başkansın ve 160.000 elmasın var ha. Gerçekten inanayım mı bilemedim. Şu kulübe bir girelim gençler hemen. Evet, kulübe katıldık. Aktif bir oyuncu hiç yok. Kulübe en son giren ne zaman girmiş Allah bilir. 7 gün önce yine giren çıkan varmış ama şu an aktif olarak kimse yok herhalde. Aynen. Şu an bir kişi bile yok arkadaşlar. Bu kulüpten çıkalım o yüzden. Bedava elmas. Evet, bir kulüp daha bulduk. Burada da elmas isteyen gelsin diye bir başlık yapmışlar. Hemen buraya da katılalım. Bakalım aktif olarak kimse oynuyor mu şu an? Ya abi mal mısınız lan? Niye kimse yok? 1200 elmas istiyorum. Şaka istemiyorum. Arkadaşlar hepiniz bu kulübe tezgahını düşününüz. Farkında mısınız? Mal gibi giriyorsunuz kulübe. Hani elmas, inanmayın böyle şeylere demiş. Evet, sonunda akıllı bir kişi varmış kulüpte. Neyse çıkalım biz de. Evet, bir başka kulüp bulduk ve gelene %100 veriyorum demiş. Hemen buraya da girelim bakalım. Kulüp dolu alan doğru 30 kişi. Ben de neye girdiysem artık. 25 kişilik bir kulüp var. Girmeyen atılır, boş ver. Böyle kalabalık bir kulüp ama aktif de bir kulüp olması lazım. Tam bedava elmas, başka kulüp yok. Şimdi ise elmas hilesi yazdık ve 29 kişilik bir kulüp var. Ben de 30. olarak gireceğim. Ne yazmış? Elmas hilesi yapabilirim sizin hesabınıza ama 1000 kupa demiş. Nasıl yani? Evet, şu an aktif biri de var bu arada ama başkan aktif değil herhalde. Başkan nerede lan?
Crow üyeymiş. Tamam, çok da gerek yok ya. Bu kulüp boş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu kulüplerde gördüğünüz gibi çok da bir iş yok. Çoğu zaten aktif değil. Neredeyse hiç oyuncu bile yok içlerinde. Bu arada fena bir yağmur yağıyor. Maşallah, bereket bereket. Bu kulüplerde iş olmadığını anladık arkadaşlar. Şimdi ise bahsettiğim kulübe girelim gençler ve bu arada gençler, az önce gösterdiğim kulüplerde sakın itimat etmeyin. Bunlar tabii ki de yalancı sahte kulüpler. Öylesine eğlence amaçlı yaptığımız bir şeydi ama kimse de aktif değilmiş. Şimdi bahsettiğim kulübe geçelim o zaman. Evet arkadaşlar, şimdi ise videonun kalan kısmında geçen yaşadığım olayı anlatacağım ve bir de şimdi yapacaklarımızdan bahsedeceğim. Geçen arkadaşlar bu bahsettiğim klana girdim bir yorumun üzerine ve sonrasında kulübe girdikten sonra birkaç sohbet muhabbet ettik falan, onları göstereceğim. Geçen bu bahsettiğim kulübe girdiğimde selam beyler dedim. Ondan sonra aleykümselam falan dediler. Bedava Brawl Pass varmış yayındayım falan dedim ki daha böyle ciddi olsunlar diye, daha gerçekçi olsun diye. Aynen dedi, kulüpte 3 gün kalanlara vereceğim dedi bana. Ben de dedim o zaman tamam 3 gün kalayım, Brawl Pass'i alayım, bunu da bir videosunu yaparım. Bu arada ben nereye bakıyorum falan dedim, işte böyle bir şey yaparım hem de içerik çıkar falan dedim. Sonra kulüptekiler de bayağı bir inanıyor falan. Dedim herhalde gerçektir o zaman bu olay. Ondan sonra işte görüyorsun sen adamın dibisin, başkanım size güveniyorum, masraf olmaz sana değil mi falan demiş. Bir de yalakalık yapıyorlar. Vereceğin gün yayın açacağım dedim arkadaşlar. Aslında orada yanlış yazmışım. Orada gerçeğin gün demişim ama vereceğin gün yayın açacağım diyecektim. Sonra işte bilek gücünden gelenler falan varmış. Başkanım size güveniyoruz. Bir de başkan demiş ki arkadaşlarınız varsa onları da çağırın, gelsinler kazansınlar falan filan demiş. Neyse ondan sonra ben de burada şey yazdım. YouTube Beyzade videodayım falan dedim. Belki böyle daha çok şey olsun diye, ciddi olsun diye. Devamını getirelim. Atom karınca herkesi çağır kulübe reis demiş. Takipçilerin kazansın falan demiş ama ben aslında buna inanmadım çok fazla. Ben kanıtlı bir şey olmadan kimseyi yönlendirmek istemem böyle bir durumda. Sonra tamam kanka videoyu paylaştıktan sonra kulüp dolar yazdım ben de. Başkanım teşekkür ederim falan okey falan filan derken bu şekilde bir başkanımız varmış. Ve şimdi ise arkadaşlar o kulübe tekrardan bir baskın atacağız. Kulübün ismi Konsey. Şöyle hemen. Ama burada ifadeli bir konsey var. Şuradan şunu yapmanız gerekiyor O'lardan. Konsey diyoruz. Aziz Allah, la ilahe illallah bu arada. Evet, kulüp dağılmış mı? Oo, kulübe sadece 50k üzeri falan alıyorlar. 7 kişi var sadece kulüpte. Niye böyle bir şey olmuş anlamadım. Ben 8. olarak tekrardan girdim. Başkan duruyor mu bu arada? Abi başkan yok. Aa, kulübü dağıtmışlar. Geçen buradaydım ben daha. Niye böyle bir şey yaptılar? Sohbete bakalım. Oha, herkes ananı kulüp dolandırıcı mıymış? Herkes ayrılmış kulüpten. Küfürler falan. 2021 şimdi tutacağım, benim 4 yıllık hesabım vardı, kuş oldu uçtu diyeceğim. Allah Allah, ne oldu lan kulübe? Başkan bile kulüpten ayrılmış. Geçenki sohbet ettiğimiz başkan da buydu bu arada. Allah Allah, neden böyle bir şey oldu anlamadım. Oha lan, 70 kaldık adam gitti. Niye birdenbire dağılmış anlamadım. Elmas olayları dönmüşmüş bakalım. Kulübün mantığı şey diyorlardı. En çok kupa kasanı alacağız falan filan. En çok kupa kasanlara her sezon Brawl Pass alacağız falan filan diyorlardı. Ben de dedim böyle bir video çekeyim bari. Gelmek isteyen olursa gelsin ama kulüp mahvolmuş ya. Abi herifler tam bir dolandırıcıymış. Herkes çıkmış kulüpten ya. Herhalde yani bir sıkıntı oldu ki herkes birdenbire çıktı kulüpten.
Başkan bile çıkmış. Neyse gençler, biz de çıkalım. Bizi de dolandırmasınlar giderek. Vallahi geçen böyle bir olay yaşadım arkadaşlar bir yorumun üzerine. Sordum da alanlar da varmış ama ne kadar gerçek bilmiyorum. Siz de isterseniz bir deneyebilirsiniz ama yine de riske atmayın çok fazla kendinizi. Denemeyebilirsiniz. Farklı video içerikleri falan varsa aklınıza yorumlara yazmayı unutmayın. Bu videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.